Şimdi sizlere göstereyim. Böyle babetlerimiz var. Her bir çiftini ben size göstereyim. Beğendiğinizin ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Yazmaları da göstereyim. Hepsinde çeyizlik ürünlerde istediğinizi seçin. Şöyle bakın, böyle tesbihle isterseniz takımda yapabiliriz. Çok güzel takımlar, çeşitler hepsi var gördüğünüz gibi. İstediğinizi sipariş edebilirsiniz. Bu şekilde beyaz babetim. Gördüğünüz gibi hepsi çift olarak hazırlanmaktadır. Tavşan kürküyle hazırlıyoruz. Bunlara tavşan kürkü olarak geçiyor. Boncuklu, incili, daha kaliteli, çok güzel babetler. Bunların her biri bu şekilde çift. Bakın Hürrem babetleri yine tavşan kürküyle hazırladığımız çok güzel. Bunlar cırt cırtlı. Birkaç tane alırsanız bu şekilde cırtlarını değiştirerek farklı renkler, desenler kendiniz için hazırlayabilirsiniz. Dediğim gibi burada bir tespihi var bakın. Normalde her renge bu şekilde uydurabilirim. Babetini, tesbihini, mevlüt örtüsünü. Siz hangisini isterseniz bu şekilde sipariş edebilirsiniz. Şurada çok güzel bir mor babetim var bakın. Morlarda mor bohça için olmazsa olmaz. Şöyle mavisi, herhalde doğru yere gösterebiliyorum. Bohça nasıl yapılır? Gelin bohçası, damat bohçası, kayınvalide bohçası nasıl yapılır diye sürekli soruyorsunuz. Bakın bu bohçalarda sizin bir renk seçmeniz benim için yeterli. Siz hangi rengi isterseniz ben ona uygun tüm bohça ürünlerini hazırlar size gönderirim. Yazmalar, nevresimler, pikeler, seccadeler biliyorsunuz. Her şey var. Şu şekilde bakın yine siyahı, pudrası, bu el işi gülle, incilerle süslenmiş. Çok hoş bir model. Pembesi, genç hanımların gözdesi olan bir pembe. Kremi, Çeyizlik ürünlerde siz ne isterseniz var. Ben şu an size babetleri gösteriyorum, yazmaları göstereyim. Ama siz ne istiyorsanız bakın yine Hürrem babeti. Bunu şöyle çevireyim. Hürrem babetini görüyorsunuz. Eğer bunlardan beğendiyseniz, sipariş etmek isterseniz bakın Hürrem babetleri, püsküllü babetler, her rengi, her çeşidi var. Size yazmaları da göstereyim. Çeyizlik ürünlerde görmek istediğiniz ne varsa gösterebilirim. Birlikte bohçalar yapabiliriz. Çok güzel bir yeşil kelebekli, bir de şurada kırmızım var. Kırmızıyı size göstereyim. Bakın bu şekilde kırmızı. Diğerleri beyaz. Farklı renk yaptık mı? Her renk var. Her çeşidi var. Şuradakileri de size göstereyim. Bakın burada olan ürünlerimin hepsi şu an elimde hazır. Şöyle numaramı da göstereyim. 0501 359 29 88'den sipariş verebilirsiniz. Yine burada güzel bir pembesi var. Bakın incili olanları sürekli soruyorsunuz. İncili siyah. Üstü tamamen incilerle süslenmiş. Buradaki ayakkabılar, babetler 37 numarayla 39 numara aralığında değişiyor. Alırken, renk beğenirken istediğiniz numarayı da bana söylerseniz ona göre size yardımcı olurum. Hangi numara büyük, hangi numara küçük? Fotoğraflardan anlamanız biraz zor olabilir. Size yardımcı olurum. Bakın çok güzel bir incili babet. Size yazmaları göstereyim. İpekli mevlid örtülerini göstereyim. Şimdi onlara da geçelim. Başka görmek istediğiniz ne varsa güzel bir gelin bohçası yapabiliriz. Babetleri gördükten sonra sizinle bir damat bohçası yapabiliriz. Görmek istediğiniz ne varsa lütfen bana yazın. Bakın burada da çok güzel gülle süslenmiş değişik bir babet var. Şimdi sizinle bohça mı yapalım? Hazır yaptığım bohçalardan birini mi açalım? Yoksa size farklı ürünlerimi, yazmalarımı, ipekli örtülerimi göstereyim mi? Ne istiyorsanız bakın şu pullu ürün de çok beğenildi. Defalarca sipariş verildi. Kiremit rengi. Lütfen, lütfen yazın ne istediğinizi. Siz ne istiyorsanız onları göstereyim ben size. Bakın burada babetleri gösteriyorum. Babetler indirimde. Dünyanın her yerine kargom var. İncili babetler, pullular, boncuklular, sadeler. Gördüğünüz gibi pembenin eşini şimdi buldum. Buradaki Ürünlerden sipariş etmek isterseniz telefon numaramı size bir daha göstereyim. İstediğinizi sipariş edebilirsiniz. Hürrem babetleri, taşlı babetler, gördüğünüz gibi her renk. Bu babetlerin rengini genellikle elimdeki seccadelere göre hazırlıyorum. Burada gördüğünüz her rengin elimde seccadesi de bulunmaktadır. Aklınızda öyle bulunsun. Sizin ihtiyacınız neyse ben onların hepsini hazırlayıp sizlere sunuyorum. Bakın şuradan biraz da size yazmalarımdan örnekler göstereyim. Yazmalarımın hepsi Cenk ve Reyyan markadır. Bu şekilde hepsinin dört kenarı iğne oyası yapılmıştır. Şöyle size göstereyim. Bakın çok güzel bir hardal sarısı. Çocuk sarılık olmasın diye kullanılıyor. Doğumlarda, doğum bohçalarına da sıklıkla koyuyoruz. Açık renk bayanların her zaman gözdesi. Yazmalarım çok az kaldı gördüğünüz gibi. Burada gösterdiğim yazmaların hepsi markalıdır. Cenk veya Reyyan marka yazmalar. Hepsi de dört kenar iğne oyası yapılmıştır. Bakın şöyle göstereyim. Beğendiğiniz ürünün ekran görüntüsünü alarak sipariş verebilirsiniz. Hepsi dört kenar yapılmıştır. Hepsi markalı Cenk veya Reyyan'ın yazmaları. Şunun güzelliğine bakın. Eğer istiyorsanız şimdi size ipekli örtülerimi de gösteririm. Ağır işleme, sık iğne oyası, seccadelerimi, nevresimlerimi, pikelerimi. Lütfen yayınımı beğenin. 500 kişi seyrediyor. Bir kişi beğenmemiş. Sizden ricam desteğiniz. Siz bana destek oldukça, yorum yapıp beğeni gönderdikçe benim yayın sürem uzuyor. Lütfen şu beğeni butonuna dokunun. Bakın çok güzel bir lila. Yine Reyyan bir yazma. Bakın buradaki kiremit rengiyle bu çok güzel bir takım olur. Şöyle size göstereyim. Buradaki maviyle oradaki mavi, pembeyle pembe. Her renge uyan ürünlerim var. Siz çok şükür bir kişi beğendi. Allah razı olsun. O bir kişinin ettiği dualar kabul olsun. Ne var şu beğeni butonuna dokunsanız şu Ramazan günü. Birazcık benim de gönlüm olsa rica ettim, beğeni butonuna dokunun. Bakın bu şekilde isterseniz yazmalardan, isterseniz babetlerden istediğinizi alın. İstanbul'dayım. İstanbul'dan ürünler gönderiyorum. Bu şekilde her ürünüm var. İstediğinizi size gönderirim. Ürünlerimin tamamı el işçiliğidir. Bakın her rengi, her çeşidi var. En kaliteli, en güzel ürünlerim var. Bunları sizlere Gösteriyorum. İstediğinizi ekran görüntüsü alarak sipariş verebilirsiniz. Eğer görmek istediğiniz bir ürün varsa çeyizlik ürünlerde siz ne istiyorsanız, teşekkür ederim, Allah razı olsun. 3 kişi beğenmiş. 3 kişi. Sağ olun. Desteğinizi bekliyorum. Azra Hanım, çeyiz için size 4 oldu, süper. İğneden ipliğe ne lazımsa elimde var. Mesela yazmalar, mevlüt örtüleri, babet, patik, nevresim, pike, havlular, seccadeler, bohça, bohça süsü. Size bohçaya, çeyize, hediyeliklere bakın, bayram geliyor. Nişanlılar, sözlüler nişanlısına giderken tabii ki bir bayram bohçası yapacak. Eli boş gitmek olmaz. Orada ufak hediyeliklere çok güzel bir babet, bir yazma ya da tek bir ipekli örtü gibi ufak tatlı hediyeler götürebilirsiniz. Çok memnun olur kayınvalideniz, nişanlınız. Allah razı olsun beğenenlerden, beğeni butonuna dokunanlardan, yorum yapanlardan hepinizin desteğini beklerim. Şu Ramazan günü dilimde tüy bitti konuşmaktan. Desteğiniz beni mutlu eder. Bu şekilde babetlerimi size gösterdim. Başka şuradaki bebek takımlarım da indirimde. Size onları da göstereyim. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bakın buradaki bebek takımları da indirimde olan ürünler. Şöyle mavisi var, hardalı var, pembesi, pudrası, sarısı, her rengi var. Bunlar takım 1500 lira olan bebek battaniye takımları, içerisinde her şeyden var. Battaniyesi, hırkası, yeleği, atkısı, patiği hepsi içinde iki ürün için geçerlidir. İkili satışlar için bu fiyatlar geçerli. Normalde bir takım 2000 lira ama şu an 1500 liradan veriyorum. Buradan ekran görüntüsü alarak beğendiğiniz ürünü sipariş edebilirsiniz. Sizin de aklınızda olsun. Başka bir canlı yayında size farklı ürünler gösteririm. Hoşça kalın.